De. Yani influencer değilim ama içerik üreticisi olarak ve birçok takipçisi olan insanların, yani bu kadar da böyle topluma yararlı, faydalı yani şey yapan insanların bence bir konuda tepki göstermesi gerekiyor ve özellikle de kadınların bence, genç kızların, ya bilmiyorum yani influencer olsun olmasın, hani burada tutup da zaten kimse, hani devlet bile bazı şeylere ay şöyle yapamayın, şöyle yapmayın olmuyor yani. Hani çok büyük yaptırımlar dahi olsa bu olaylar yani Türkiye şartlarında ve bu tarz insanlar var olduğunca olacak yani. Hani ama yani bu kadar da duyarsız, bilmiyorum. Ya ben mi yanlış düşünüyorum ama yok yani. Sürekli bizim de işimize devam etmemiz gerekiyor. Bu arada çok böyle yüksek takipçi bir hesapta da değil bu arada. Bunu yazan, yorum yazan. Hani tamam işine devam et ama yani tutup da bir tane video çekmek, bir tane olaylarla alakalı tepki göstermek bence bu kadar zor olmamalı. Makyajını işte yok get ready with me videoları oluyor, benim hazırlanan videoları, ne bileyim bir anı hikaye.